Bir günde ChatGPT ile nasıl sigarayı bıraktığımın videosunu artık 3,5 ay sonra çekmeye karar verdim. Birincisi, ben 18 yıldır sigara içiyorum. Gerçekten çok büyük bir sigara bağımlısıydım. Sigara içip içemeyeceğim bilgisi benim o yere gidip gitmeyeceğim fikrini oluşturuyordu bende. Yani bu kadar bağımlıydım. Bir yerde sigara içemiyorsam orada daha fazla bulunmuyordum, gitmiyordum gibi gibi gibi. Nasıl bıraktım? Bir gün uyandım, dedim ben sigarayı bırakıyorum. Ondan sonra sürekli ChatGPT'ye sormaya başladım. <laughs> İşte şu kadar saatte ne değişiyor, bu kadar saatte ne değişiyor, şöyle olunca ne oluyor? Yani ChatGPT'de biliyorsunuz zaten sürekli sizi mutlu etmeye yönelik <laughs> gaza getiren manipülatif cevaplar verdiği için. Normalde günde 2-3 paket sigara içen bir insan olarak hani 1,5-2 saatte bir aklıma, belki 15-20 dakikada bir aklıma gelen sigara ilk 3 gün gene aynı rutinde geliyordu. Fakat şöyle bir şey var. Aklınıza sigara içme dürtüsü düştüğü zaman eğer ki 3 dakika beyninizi oyalarsanız, ki bunları da ChatGPT ile deneyimledim. Örnek veriyorum, soğuk su içerek, dişlerini fırçalayarak, o arada belki evde bir tur atarak ya da hani toplamayı ertelediğim bir köşeyi toplamaya başlayarak beyin hemen kanıyor zaten. O 3 dakika boyunca sigara yakmazsanız beyin o sigarayı içti zannediyor. Ve normal rutininizde o sigarayı yaktıktan kaç dakika ya da kaç saat sonra aklınıza sigara gelecekse tekrar o dakika, o süre sonra aklınıza gelmeye başlıyor. Aynı şekilde 3'er dakikalık, 5'er dakikalık periyotlarda beyninizi oyalamanız gerekiyor. Üçüncü günden sonra kahve de içmeye başladım. Yani kahve de içmiyordum tetiklemesin diye. 2-3 kahvemde de bir tık zorladı. Çünkü arıyorsun çayın yanında, kahvenin yanında. İşte bir mola verdim, sigara eksiklik geliyor. Çünkü onun yerine yapabilecek bir şey koyman gerekiyor. Yürüyüşü koyabilirsin, sporu koyabilirsin. Ben uykuyu koydum. <laughs> Vaktim vardı uyuyabilecek ve çok uyudum tabii ki. Kilo yaptı haliyle çünkü tat algın değişiyor, koku algın değişiyor. Yemekler artık sana daha tatlı geliyor. İçeceklerin kokusunu alabilmeye başlıyorsun ve dolayısıyla keyif alıyorsun. O yüzden kilo aldırıyor zaten. Onun dışında tarçın çubuğu, her canım sigara çektiğinde tarçın çubuğunu, çünkü elin de bir alışık olduğu için elin de arıyor sigarayı. Hani yemek yiyorsun, yemekten sonra böyle elimde bir şey olsun. Hani elimde olsun isteği o aslında. Onları da o tarçın çubuğuydu, pipetti, oydu, buydu, bu tarz şeylerle öteledikten sonra 1-2 hafta içerisinde o sigara isteme aralıklarının mesafesi açılıyor. Yani saatte bir canın sigara çekiyorken bu sefer 3-4 saatte bir canı çekmeye başlıyor. Günde 2'ye düşüyor daha sonra. Ondan sonra bir bakıyorsun 2 günde bir aklına sigara gelmiş. Daha sonra işte bir biranın yanında, bir kahvenin yanında, bir çayın yanında, haftada bir ay bir sigara olsaydı ne güzel. Hep böyle o ilk başta dediğim gibi 3 dakika aklını oyalayan sigara bir süre sonra böyle 1-2 saniyelik periyotlarla aklına gelip gitmeye başlıyor. Ve en önemlisi gerçekten ama gerçekten karar vermek. Ben yaklaşık 4-5 yıldır sigarayı bırakmak istiyorum. 4-5 yıldır karar verme bir sürecim var. Ama gerçek anlamda karar vermek bir saniye. O gün uyandım ve dedim ki ben artık sigara içmeyeceğim. Önemli olan bu kararı vermek. Gerisi Allah yardım ediyor artık, ne derseniz deyin. Kilo alıyorsunuz biraz, evet, uyku yapıyor vesaire vesaire. Yani sonuçta vücutta değişen bir rutin var. Vücut sahte serotonin üretmeye alışmış sigarayla birlikte. Sigara gidince ne oluyor? Sinir bir yükleniyor. O vücut serotonin yapabilecek yeni şeyler arıyor gibi gibi. O arada zaten kendi düzeninizi bulana kadar bu bir alışkanlıktan vazgeçmek tabii ki de kolay değil. Vazgeçtikten sonra şunu fark ediyorsunuz. Bir süreden sonra gerçekten saçlarım parlamaya başladı. Cildim çok daha güzel, çok daha dinç uyanıyorum, çok daha dinç hareket edebiliyorum. Kokuyor, her şey çok güzel kokuyor. Yani ağaçlar kokuyormuş arkadaşlar. <laughs> Yemin ediyorum doğamız kokuyor, çok güzel. Çok sever. <laughs> Abartmadan, sulandırmadan bu kadar. Yeter. Hadi hep birlikte sigara bırakıyoruz. Bye. <laughs>